Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aral. Bugün sizinle e, neydi ya o şeyin adı? ÇİFLİKCRAFT oynuyoruz. Bu seride e, çift bir çiftliğimiz var. Adından anlaşıldığı gibi ve para kazanıp Averin City'ye gidip orada yaşamaya çalışacağız. Arkadaşlar bur buradan bir şey <laughs> söylemek istiyorum. Nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Ben normalde videoyu çekmiştim. Her şeyi yapmıştım. Şeyi de falan. Montajı. Ama sonra bir şey oldu ve şey ilk çektiğim gitti ve şimdi ben burada durup size ne olduğunu, neler olduğunu, yani her, her şeyi anlatacağım. Arkasıyla da birleş bu videoyu birleştireceğim, onun devamını. Yani buradan kusura bakmayın <laughs> diyeceğim ama yapacak bir şey yok. Hemen geçelim o zaman. Evet arkadaşlar. Burası bizim köyümüz. Ama buraya bir kız girmiş. Bu tavuk da uçuyor orada. Burası bizim köyümüz. Normalde bu burada yoktu. Bu kulübe. Bu köpek vardı. Biz köpeklerle konuşabiliyoruz. İlk böyle anlatayım. Bunlar aralarımız. Sizin anlayacağınız gibi de. Bu domuz bizim değil. Burada bizim tavuklarımız var, ineklerimiz var, koyunlarımız var. Bizim evimiz şurada. Burada bizim köpeğimiz var. Biz aynı zamanda YouTuber'ız, buradan böyle video çekiyoruz. Burada yatağımız var. Size ne oldu? Ay. Neyse arkadaşlar. Size ne olduğunu kısaca anlatayım. İlk önce arkadaşlar önerileri direkt anlatacağım. Bu arada arkadaşlar size bir gıcırtı sesi geldiyse o kapı gıcırdadı, o sestir yani.
Bizim burada arılarımız var. Onları da dolmayacağım artık, gerek yok sonuçta. Orada bu tavuklar normalde büyüktü. Ve bir tane <laughs> azdılar. Bu tavuklara bir tilki saldırdı. Galiba modla geldi ama benim yaptığım tilki. Bu tavuk da Allah. Bu tavuk da burada yoktu ama. Nasıl geldi ben de bilmiyorum. Sonra bu kulübe burada yoktu. Bunlar hep aynı şey. Sonra biz bunların tüylerini falan öyle almıştık. Buradan yumurtalarla çıkan paraya gitmiştik, satmıştık ve elli paramız olmuştu. Buradan görüyorsunuz altta. Şu anda tutuyorum. Bu elli sekiz değil elli yedi. sekiz T L YouTube'dan kazandık. Geri kalan altmış dörtü zaten videonun ilerleyen vakitlerinde göreceksiniz. Bu videonun yirminci dakikasında falan öyle bir şeydir <laughs> herhalde. Ben de bilmiyorum, şu anda salladım. Sonra burası bizim ortak şeyimiz, bahçemiz. Biz bir adamla paylaşıyoruz da şimdi o nerede bilmem. Hmm, buradan zaten anlarsınız işte. Biz Aa yok ama bu daha kısa olacak. <laughs> Aynen, ben düşünemedim. Bu Sevilla kurdu bizim arkadaşımız. Buradan iki üç defa düştüm <laughs> zaten. Siz de gördünüz, çok düşüyorum buradan. Burada normalde hep dolu. Buradan bunlar niye çantama attım, ilerleyen vakitlerde <laughs> anlayacaksınız. Sonra bu kız burada değil ama yani bununla bir alakası yok. Çok bir şey olmadı. Önceden işte video çıktım, para kazandım. Sonra bir videoyla, Roblox videosuyla bin aboneye çıktım ve artık YouTube'dan para kazanmaya başladım. Biliyorsunuz YouTube'dan bin aboneyi ve o neydi lan? Onu kim çıkardı? Neyse. bin aboneyi ve um, neydi? Neydi ya, unuttum ya. Um, kırk bin miydi? dört bin saatin izlenme süresine ulaşmanız gerek para kazanmak için. Bu da çok zor.
Her videoyu on dakika diye sayarsak çok zor bir şey, ya da yirmi. Bunları da canıma çekti kırmak. Burası bizim şey standımız. Buradan gelip satıyoruz. Ve arkadaşlar soracaksınız ne, niçin bu kadar zamandır video çekmiyorum. Bir dört hafta falan olmuş. Yok lan dört olmamıştır herhalde. iki olmuştur, aynen iki olmuştur. Video çekmiyorum. Çünkü arkadaşlar hem bu şeyi kırıyordum, bu mod paketlerini falan çok zorladı beni. Çok yoruluyordum bunları yaparken. Dinlenirken de sonra arada biliyorsunuz ödevler falan geliyor. Onları yapıyorum falan falan işte. Onları yaparken videoda arada kaynıyordu. Boş vakitlerimde de benim arkadaşlar biliyorsunuz Umut Aday'la Uğur'la falan video çekiyorum ben genellikle. On, bana uyan vakitlerde onlara uymuyor. O yüzden video çekemedim. Bu arada onlara da buradan selamlar. O yüzden işte yani video çekemedim. Sanırım başka anlatmam gereken bir şey yok. Arkadaşlar şimdi ne, ne olduğunu şaşıracaksınız. Orada standda bir aha, kapıyı kapat. Ben alacağım. Yine o benim. Neyse o zaman ben bu ilk parçayı burada kapatıyorum ve gidiyorum onları birleştirmeye. O zaman burada şimdiki videoyu kapatıyorum. Orada başlayacağım. Orada bizim stand var. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve eğer beğenirseniz en azından iki like <laughs> atarsanız yani bu videonun de, bu serinin devamı gelecek. Ee, üstüne de bölüm bir, bölüm iki falan yazmayacağım. Oynatma listelerine girip kanalımın üstünden şey yapabilirsiniz. Um, gidip serinin adını bulup oradan izleyebilirsiniz bütün bölümleri.
Bu arada arkadaşlar iki yılda şey falan oldu. Amacımız yani buradan bir yıl sonra dedik ve işte o kulübe oldu falan, zenginleştik öyle biraz. Öyle arkadaşlar, umarım beğen, beğenirsiniz bu videomda, <laughs> yani şey olduğu için kusura bakmayın böyle olduğu için. O zaman hemen videonun devamına geçelim. Yani normal kısmına. Arkadaşlar demince kayıt kapanmış. Haberim yok. Ama en son malzemeleri alıp buraya gelmiştik. Sonra ben bir kez daha <laughs> düşmüştüm merdivenden. Ayağımı kırmıştım. Ve devam ediyoruz o zaman kaldığımız yerden. Arkadaşlar bir şey daha var. Bizim elimizde yumurtalar vardı. Onları atmış, kırmıştık civciv çıkarsa diye. Ve beş tane çıkmıştı. Onlar oldu. Evet. Evet. Bir sürü param oldu. Bir sürü param oldu ama bu paraya gidilir mi ki? Dur ben bir Hüsamettin amcaya sorayım. O adamın da niye adı Hüsamettin artık. Hadi bugün Hüsamettin amca normalde buralarda takılırdı ama. Hüsamettin amca. Hüsamettin amca. Ha, Hüsamettin amca. Efendim e, abicim ben onun çocuğuyum. Ya onda ama benziyor. <laughs> Kendisi. Hı. Hüsamettin amca. Dur önündeki konu kırayım da. Ne istiyorsun ya? Çabuk söyle, çabuk çabuk, benim işim yapmam gerek. Abi uçak parası kaç paraydı? Um, yüz, yüz elli T L sanırım. yüz elli T L, yüz elli T L. Bu adam bizim uçak görevlimiz ama aynı, da, aynı zamanda şeye bakalım. Ayağım çok kötü ağrıyor. Selam. Bakalım YouTube'dan kaç para geldi? on T L gelecekmiş. Um, altmış dört.
Evet tamam, o kadar param var. Yaşasın be şükür, gidiyoruz. Hemen eşyalarımı toplamam lazım. Onları çantaya atayım. Yes be şükür be. Şimdi fazladan param bile çıktı. Bu paralarla da bir şey alacağım. Sizi almaya geleceğim. Ben bir arkadaşlarla bay bay falan diyeyim. Geleceğim ben, merak etmeyin. Abilerim, abilerim bay bay. Nereye gidiyorsun ya? Ne, ne yapıyor oğlum burada? Neyse boşver. Ben gidiyorum Averin City'ye. Averin City'ye mi gidiyorsun? O kadar parayı nereden buldun? Çiftçilikten bizim bizimkileri çok <laughs> yumurta falan yapıyorlar. On, onlardan çok iyi para getirdim. Gidiyorum, yaşasın be. Yaşasın yaşasın ama bu köyü çok özleyeceğim. Bro ben kaçıyorum. Nereye gidiyorsun buraya? Şey Averin City'ye. Abi beni de götürsene be. O kadar param yok maalesef. Ah be. Dur lan. Aa, ben senin köpeğin gibi davransam olabilir. Aa, olabilir ama ben de köpeğim. Hayır ben senin. <laughs> Tamam olur hadi. Da senin. Aa, işte o şimdi sıkıntı. Aynen <laughs> ulan onu nereden bulacak? Ben böyle bakarım. Ne zamana gideceksin? Yarın gitmiş olurum. Yarın akşam belki. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Tamam, eşyaları topladığımıza göre bunu da alalım, bunu da alalım. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Biliyorsunuz karakterimiz yani ben Averin City'ye uçacağız ve arkadaşımız Sevilya Kurtu'nu da oraya götürmeye çalışacağız. Eşyaları topladık biliyorsunuz. Bir, bir yıl diye düşündüğümüz şey iki yıl oldu. Neyse, başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes sağlıkla kalsın. Görüşmek dileğiyle. Ne uzattım onu. Bay bay.